Bürosu'ndan Avukat Rahime Erkaraca. Bugün sizlere tapu sicilinin tutulmasından, devletin sorumluluğundan bahsedeceğiz. Biliyorsunuz tapu sicili taşınmazların kaydının yapıldığı bir sicil. Ayrıca yardımcı siciller de söz konusu. Tapu sicilinin tutulmasından dolayı devletin sorumluluğu söz konusu oluyor. Peki neden böyle bir sorumluluk söz konusu? Tapu sicili herkese açık. Tapu sicilinde bir aleniyet ilkesi söz konusu. Yani tapu siciline ilgisi olan herkes gidip bakabilir, inceleyebilir. Bunun için ilginizi ispatlamanız gerekiyor. Tapu memurunu bir anlamda ikna etmeniz gerekiyor. Tapu sicilinde taşınmazın özellikleriyle ilgili hususlar yer alır. Bunlar malik olan kişiler, taşınmaz üzerinde bulunan sınırlayıcı aynı haklar, durumlar, paydaşlar, taşınmazın yüz ölçümü, nerede, nasıl yer aldığı, sair özellikleri vesaire. Dolayısıyla aslında bir taşınmazı satın alırken kişiler genellikle tapu sicilini inceleyerek, buradaki kayıtları esas alarak satın alıyorlar. Ve bu biliyorsunuz taşınmazların değeri maliyeti yüksek olduğu için devlet de bir anlamda bu mülkiyet hakkının güvenliğini sağlamak için tapu sicilinin tutulmasından sorumlu. Tapu sicilindeki hususların gerçekliği ve doğruluğu kabul edildiği için devlet bundan dolayı sorumlu oluyor. Peki bununla ilgili kanuni dayanağımız hangisi? Türk Medeni Kanunu'nun 107. maddesinde tapu sicilinin tutulmasından doğan bütün zararlardan devlet sorumludur. Devlet zararın doğmasında kusurlu bulunan görevlilere rücu eder. Devletin sorumluluğuna ilişkin davalar tapu sicilinin bulunduğu yer mahkemesinde görülür şeklinde bir hükmümüz var. Kanuni dayanağımız bu oluyor. Sorumluluğun düzenleniş amacından bahsetmiştik. Tapu sicilinin güvenilir olması gerekiyor. Buradaki sicildeki kayıtlar doğru ve gerçek kabul edildiği için insanlar buna güvenerek işlem yapıyorlar. Eğer burada bir hata meydana gelirse bundan dolayı da devletin sorumlu olması gerekiyor. Peki bu sorumluluk ne tür bir sorumluluk? Kusursuz bir objektif sorumluluk. Bu ne demek, ne anlama geliyor? Yani devletin bunda herhangi bir kusuru olmasa dahi tapu sicilindeki yanlışlık veya hatadan her şekilde sorumlu olması anlamına geliyor. Dolayısıyla burada işlemi yapan tapu memurunun kusurlu veya kusursuz olması vatandaşın devlete karşı dava açmasında etkili değil. Sorumluluğun hukuki niteliğinden de bahsettikten sonra şartlarına gelelim. Bu tapu sicilinin tutulmasından dolayı devletin sorumlu olması için zarar şartının meydana gelmiş olması gerekiyor. Peki bu ne demek oluyor? Yani vatandaş bir zarara uğradığını ispatlayamazsa eğer devletin sorumluluğuna gitmiyor. Yani zarar yoksa sorumluluk da söz konusu değil. Devlet yani her önüne gelene tazminat ödemiyor. Ne yazık ki zarara uğradığınızda bununla ilgili bir illiyet bağının bulunduğunu ispatlamanız gerekiyor, haklı olduğunuzu.
Peki bu zarar ne tür bir zarar olabilir? Mesela yanlış bir kayıt işlenmiş olabilir. Mesela örnek veriyorum. Kadastro ölçümleri sırasında taşınmazın yüz ölçümü gerçekte olandan daha küçük gösterilmiş olabilir. Örnek veriyorum, aslında sizin taşınmazınız, arsanız 100 metrekaredir ama tapu kaydında 80 metrekare olarak görünüyordur. Bu bir ölçüm hatası. Biliyorsunuz bu kadastro kayıtlarını yapmakla devlet yükümlü. Kadastro kayıtlarına göre tapu sicilindeki taşınmazların özellikleri oraya tescil ediliyor, kaydediliyor. Eğer bunda bir hata varsa, gerçek duruma aykırılık varsa bunda devletin sorumluluğu söz konusu. Bundan olan zararınızı da devlet gidermekle yükümlü. Bu şekilde bir zararın meydana gelmiş olması gerekiyor. İkinci olarak hukuka aykırı bir tapu sicili işleminin olması gerekiyor. Yani devletin yaptığı işlemin veya tapudaki tapu memurunun yaptığı işlemin hukuka aykırı bir işlem olması gerekiyor. Bu arada belirtmek gerekir ki burada fiilen bir işlem veya yanlışlık, hata olması gerekmiyor. Yapılması gereken bir işlemin yapılmamış olması da aslında hukuka aykırı bir duruma vücut veriyor. Belgelerin doğru olup olmaması, işlemlerde muvazaa bulunması, tapu memurunun bunları anlamaması devletin sorumluluğunu ortadan kaldırmaz. Muvazzayı burada örnek olarak açıklamak gerekirse, biliyorsunuz bazı durumlarda taşınmazın değeri olduğundan küçük gösteriliyor veya muvazzalı satışlar söz konusu olabiliyor. Mesela mirasçılardan mal kaçırmak amaçlı veya herhangi bir başka kişilerden, eşten mal kaçırmak amaçlı olabilir. Muvazzalı olarak aslında bağışlama niyeti olduğu halde mesela satış olarak gösteriliyor, satış bedeli düşük gösteriliyor. Bununla ilgili uğranılan zararlarda devletin sorumluluğu değil, aslında bu satış işlemini yapan kişilerin sorumluluğu olduğu için devletin sorumluluğu söz konusu olmuyor. Uygun illiyet bağının bulunması şartımız mevcut. Uygun illiyet bağının bulunmasından kastımız nedir? İlliyet bağı aslında sebep sonuç ilişkisinin olmasıdır. Yani tapu sicilinin tutulmasından dolayı uğranılan zarar ile tapu memurunun, tapu sicilini tutmakla görevli kişilerin eylemleri arasında bir sebep sonuç ilişkisinin bulunması uygun illiyet bağı olarak adlandırılıyor. Burada uygun illiyet bağında tapu sicilinin tutulmasındaki hukuka aykırı işlemin zararı meydana getirmek için elverişli olup olmadığına bakılıyor. Yani eğer başka etkenler mevcut olmasına rağmen mevcut ise burada devlet sorumluluktan kurtulabiliyor. Bu nasıl oluyor? Zarar görenin kusurunun olması. Mesela bir de üçüncü kişinin ağır kusurunun olması. Örnek verecek olursak mesela sahte kimlik ile sahte bir vekaletname çıkartılıyor. Sizin hiçbir şekilde haberiniz yok. Bir A kişisi, B kişisi, herhangi bir kişi sizin adınıza sahte kimlik çıkartıp bununla da sahte vekaletname düzenleyip noterde taşınmazınızı satabilir. Bu tarz durumlarda bu satış işlemini yapan üçüncü kişinin ağır kusuru olduğu için devletin sorumluluğu söz konusu olmuyor. Burada sahte vekaletname ile işlem yapan kişinin sorumluluğuna gidilmesi gerekiyor.
Peki bu devlete karşı açılacak olan tazminat davasının tarafları kim oluyor? Davacı tarafımız zarara uğrayan kişi konumunda, davalı tarafımız ise devlet yani maliye hazinesi olmuş oluyor. Zaman aşımı süresi kaç yıl? 2 yıl veya 10 yıllık bir zaman aşımı süremiz var. 2 yıllık süre zararın ve tazmin yükümlülüsünün öğrenilmesinden itibaren başlıyor. 10 yıllık zaman aşımı ise genel zaman aşımı süremiz. Bu 10 yıllık zaman aşımı süresinin başlangıç tarihine ilişkin Yargıtay'da ve doktrinde çeşitli görüşler mevcut. Bu görüşleri de size aktaracak olursam eğer, bir görüşe göre zararın meydana gelmesinden itibaren başlıyor. İkinci görüşe göre tapu sicilinin yolsuz tutulması işleminden itibaren başlıyor süre. Bir başka görüşe göre ise zararın meydana geldiğinin kesin olarak tespit edildiği tarihten itibaren başlıyor. Buna örnek verecek olursak mesela işte az önceki örneğimiz üzerinden gidelim. Tapu sicili yolsuz olarak sahte vekaletnameye dayalı bir işlem yapıldı ve yolsuz olarak tutulmuş oldu. Burada zararın meydana geldiği tarih satış tarihi oluyor. Bir görüşe göre bu satış tarihinde sizin zararınız doğduğu için zarar o tarihten itibaren başlıyor. Şöyle bir durum da olabilir. Sahte vekaletname ile birlikte satış yapıldı sizin adınıza. A kişisi sahte vekaletname ile <coughs> B kişisine satış yaptı ve B kişisi de iyi niyetli üçüncü bir C kişisine satış yaptı. Burada C kişisi iyi niyetli olduğu için mülkiyet hakkını kazanacaktır. Siz burada C kişisine karşı dava açtığınızda o dava sonuçlanmasıyla birlikte sizin zararınız ispatlanmış olacağından bir görüşe göre de bu zararın ve zararın meydana gelmesinin kesin olarak tespit edilmesi. Yani bu mahkeme kararının kesinleşmesiyle birlikte 10 yıllık zaman aşımı süresinin başlayacağı yönünde. Aslında görüşler çok farklı. Siz her ihtimale karşı kendinizi garanti altına almak için zararı öğrendiğiniz andan itibaren bir dava açarsanız eğer, sizin devlete karşı açtığınız dava üçüncü kişilerle olan davalar için bekletici mesele olacaktır. Peki aklınıza şu da takılmış olabilir. Sonuçta devlet bizim vergilerimizle ödüyor bunu. Yani devlet de bir şekilde bizim üzerimizden, vatandaştan kazanıyor. Devletten gidiyor ama bunları aslında kim nasıl karşılıyor, sorumlusu kim olacak? Bu noktada da rücu davası gündeme geliyor. Eğer tapu memurunun bu hatalı işlemden dolayı bir kusuru söz konusuysa devlet ilgili memura rücu davası açıyor. Yani o kişiden alıyor. Ama burada memurun herhangi bir kabahati yoksa, kusuru bulunmuyorsa o zaman tamamen devlete kalmış oluyor. Peki bu günlük hayatta en çok karşılaştığımız devletin sorumluluğuna sebep olan eylemler hangileri? Onlardan da biraz örnek verecek olursak. Tapu memurları sicil kayıtlarını düzenlerken kasten veya ihmalen hiçbir tescil yapmamışsa veya yanlış bir tescil yapmışlarsa bu durumda devletin sorumluluğu söz konusu oluyor.
Yine Medeni Kanun 1024. maddesi gereğince hukuki sebepten yoksun bulunan tescil yolsuz oluyor. Hukuki sebepten yoksun olması ne demek? Yani tapu sicili tutulurken yapılan her tescil işleminin hukuki bir sebebe dayanması gerekiyor. Bu hukuki sebep, örneğin siz satış yapıyorsanız satış aslında bir hukuki sebep. Bu satış işleminin geçerli ve tescilin doğru bir tescil olması için usulüne uygun olarak yapılması gerekiyor. Hak sahibi olmayan kişinin beyanı ile aynı hak meydana gelmişse devletin sorumluluğu söz konusu oluyor. Mesela rehin hakkı var olan taşınmaz üzerinde süresi içerisinde bu tescil yapılmamışsa bundan doğan zararlarla devlet sorumlu oluyor. Ya da alacaklı taraf mahkeme kararıyla borçlu malları üzerinde ihtiyati tedbir kararı almışsa tapu idaresi ihtiyati tedbiri süresi içerisinde tescil etmezse borçlu mallarının satıldığı vakit bundan zarar görmüş oluyor ve bu durumda da devletin sorumluluğu söz konusu oluyor. Örneğin sizin süregelen bir davanız var ve ihtiyati tedbir kararı aldınız. Bu ihtiyati tedbir kararını mahkeme tapu müdürlüğüne bildiriyor. Tapu müdürlüğüne sistem üzerinden bildirim gittiğinde sicile bunun tescil kayıt edilmesi gerekiyor. Yani mahkeme kararı olmasına rağmen burada tapu memurunun hatasından, ihmalkar davranmasından dolayı eğer sicile ihtiyati tedbir şerhi işlenmemişse ve bu sırada da mesela davalı taraf <clears throat> kötü niyetli olarak bunu fırsat bildi ve taşınmazını sattıysa alacaklı doğal olarak bundan bir zarar görmüş olacak. Bu durumda devletin sorumluluğu meydana geliyor. Azledilen kişinin aziller siciline hiç işlenmemesi veya azledilmiş bir vekilin tapuda işlem yapması. Mesela yurt dışında bulunan vatandaşlar genellikle vekaletname ile işlem yapıyorlar. Türkiye'de birisine güvendikleri bir kişiye tapudaki işlemlerin yapılması için vekaletname veriyorlar. Bu tarz durumlarda eğer vekalet verdiğiniz kişiye azlettiyseniz ve bu durum tapuda aziller siciline işlenmediyse, daha sonrasında azledilen vekil yetkisi olmamasına rağmen işlem yaptıysa bundan dolayı da devletin bir sorumluluğu gündeme geliyor. Tapu dairesinde tutulan yevmiye defterlerinin eksik tutulması yine bir sebep. Bunun dışında sahte vekaletname ve sahte nüfus cüzdanıyla tapu tescil işlemi yapılmışsa, bundan doğan zarar varsa devlete karşı tazminat davası gidilebiliyor, tazminat davası açılabiliyor. Bir de ülkemizde en çok yaygın olarak görülen durum orman arazilerinin normal tarım arazisi gibi satılması durumu söz konusu olabiliyor. Bu durumda da aslında devletin sorumluluğu söz konusu olmuyor. Çünkü orman arazilerinin devlete ait olduğu ve satışının yapılamayacağı bilinmesi gereken bir husus. Örnekler de bu şekilde. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz bir husus olduğunda bize ulaşabilirsiniz. İyi günler diliyorum.